Helal be. Oğlum sen var ya bak bu sene turnuvada kesin oyun kurucusun. Ben sana söyleyeyim.
Oyun kurucusu Kanat oldu.
Ceyda, ne haber?
İyi sen?
Ben nereye, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Kızlardayım işte.
Bir kişi daha bulsak da üç üç maç yapsak ders başlayana kadar.
Başka bir şey isteseymişsin oğlum. Bekir. Korkma korkma. Hadi gel. Mahallede sana LeBron diyorlarmış ya. Birazcık hünerlerini göster.
Tamam Ozancığım.
Vay. Sen bayağı iyiymişsin ya. Hadi üçe üç maç yapalım.
Ya bırak. Geçenki gibi ağzımı burnumu da atacağınız yine oynar mıyım ben?
Şimdi ağzını burnu değil ama skorda dağıtacağız seni, görürsün.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım eyvallah. İzle.
Şöyle yapalım. Melih, Efe, Bekir, Can Caner, ben.
Tamam hadi.
Tamam. Bas! Bassanıza pota altına.
Ceyda. Hı. Sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Tamam, en son ne dedim ben peki?
Hadi kalk kalk, çok sıcak. Kızlar hadi.
Aa, ne oldu?
Bravo! Vay! Bravo! Bayağı iyiymişsin. Niye başvurmadın okul takımına?
Bırak Ozan, beni alırlar mı ya?
Sen onu niye dert ediyorsun ki oğlum? Ben konuşursam alırlar. Hem okul niye böyle bir yetenekten mahrum kalsın ki, öyle değil mi?
Harbiden mi ya? Ciddi misin?
Sen takılmasan olur. Neyse, siz devam edin. Terledik ya.
Terledik aynen.
Ya sen soğuk bir şeyler ısmarla da otururken konuşalım bunları. Ne dersin? Bu takım işini de takma. Ben konuşurum, hallederim. Yani dert değil bunlar.
İyi tamam, ısmarlayayım şuradan çantamı mantamı alayım.
Tamam ha.
Ya LeBron sana ne diyeceğim? Bu geçen gün size bir şaka yaptık ya biz. O şaka biraz fazlaydı ya, kusura bakmayın olur mu?
Yok abi yok, sıkıntı yok, merak etme, rahat ol.
İyi. Bu arada o flamayla şovun efsaneydi biliyor musun? Efsaneydi.
Eyvallah, sağ ol.
Sus sana eyvallah lan eyvallah. Hadi gel gidelim.
Neredesin Aziz? Neredesin? Burada da yoksun. Neredesin?
Beni mi arıyorsun?
Yo.
<laughs> Hadi hadi itiraf et.
Sen iyice saçmaladın ha.
Beni aradığına eminim ama kanıtlayamam. Ya da bir dakika. Belki de kanıtlayabilirim. Bugün okula geldin. Bu çocuğun arabası yerinde mi diye acaba baktın. Yoktu tabii. İçini tatlı bir telaş sardı. Sonra beni her yerde aramaya başladın.
Sen iyi değilsin ha. Sen bayağı kafanda kuruyorsun.
Bildiğin şeyleri tekrar anlatayım. İkimizin arasında özel olan şeyleri inkar ediyorsun. Çünkü bunu kabullenirsen hislerini de aramızdaki çekimi de kabullenmiş olursun. Bu yüzden benden kaçıyorsun. Ama artık sıkıştın.
Oradan bakınca ben sıkışmış bir insana mı benziyorum?
Evet. Sırada ne var biliyor musun? Bilekliklerimiz takılacak.
Öyle mi? Bilekliklerimiz mi takılacak? Çok beklersin Kanat Bey.
Evet efendim, aynen söylediğiniz gibi. Bu arada unutmadan sizi bir gün kurumumuzda ağırlamak isterim. Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Bizim için şereftir. Tabii, tabii. Hürmetler efendim, hürmetler. Ne oldu Mustafa, hayırdır?
Ee, müdürüm, garip bir durum, bir terslik olursa haber ver dediydin ya.
Ee uzatma, sadede gel.
Kazada arabanın çarptığı kız var ya, dün akşam buradaydı.
Burada mı? Okulda. Allah Allah. Ne işi varmış?
E, dün burada film mi ne göstermişler.
Evet. Film kulübü ara sıra yapar böyle organizasyonlar.
E, pek onlarınkine benzemiyordu. Yazık. Kızcağız o haliyle film izleyeyim diye geldi galiba.
Film kulübü yapmadıysa kim yaptı bu organizasyonu? Kimler vardı dün akşam orada?
Burslu olan kız vardı. Ekim mi ne adı? O ikisi koridorda tartışıyordu. Utanması gereken sen değilsin. Onlar diyordu kazadaki kıza.
Sonra?
Bu kadar duydum müdürüm, başka bir şey bilmiyorum.
İyi Mustafa. Güzel. Aferin. Böyle devam edeceksin. Okul varsa biz de varız. Unutma. Her şey gerçek kolejinin selameti için. Her şey gerçek kolejinin selameti için. Unutma. Yapacaksın değil mi?
Müdürüm ben, ben nasıl yaparım olmaz.
Kendi öz kızının hayatını tehlikeye mi atacaksın sen? Polisler onu senin bulduğunu fark ettiğinde neden ambulansı aramadın diye sormayacaklar mı sana? Ha? O zaman ne cevap vereceksin?
Müdürüm geldiğimde ölüydü siz de dediniz ya.
Müdürüm geldiğinde ölüydü siz de dediniz ya deyip yırtmayı mı düşünüyorsun? Aptallık etme Mustafa. Aklını kullan. Evet deyip yaparsan kızının hayatını kurtaracaksın.
Evet.
Duymadım.
Yapacağım.
Güzel. Şimdi Mefta'yı temizlik arabasına koyup okuldan çıkarıp doğruca evine bırakacaksın. Bu ikimiz arasında mezara gidecek bir sır. Sana başından beri güvenebileceğimi biliyordum Mustafa. Malum konuda da yanıltmadın beni.
Öyle demeyin müdürüm. Başımı yastığa vicdan azabıyla koymadım. Nefesimin kesilmediği bir gece yok. Hep aklımda rahmetli. Mecbur kaldığım için yaptım.
Öyle düşünme Mustafa. Sen kızının hayatını kurtardın. Bak ne kadar güzel bir okulda okuyor. Böyle düşün. Hadi toparla ortalığı, bak misafirlerim gelecek.
Malzemeler alıp geleyim müdürüm.
Ekim. Niye geç kaldın? Leyla'ya mı uğradın? Ne dedi? Yumuşamadı mı?
Sonra konuşalım mı Ayşe? Benim halletmem gereken bir durum var. Daha sen Aziz'i gördün mü?
Ee, yok, görmedim. Ee, ama havuzdadır büyük ihtimalle. O her sabah dersten önce yüzüyor çünkü.
Sağ ol.
Annem seni yemeğe çağırıyor.
Beni mi?
Evet. Geçen günkü yemek için teşekkür etmek istedi. Hem de tanışmış oluruz dedi. Gelirsin değil mi?
Tabii gelirim.
Güzel.
Ekim.
Dün bir ara konuşacaktık. Yarım kaldı hatırlıyorsun. Konuşalım mı şimdi?
Ben kendim hallediyorum. Gerek kalmadı. Teşekkür ederim.
Ekim, sen iyi misin? Bir sorun yok değil mi?
İyiyim. Acelem var biraz sadece.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Neredesin? Kanat yanında mı?
Ya kanka vallahi öyle başta hiç tanışamadık da sanki içimden bir ses iyi anlaşacağız diyor ya.
Sesler iyidir oğlum. Ama pardon ya, şuna cevap vermem lazım.
Ver ver, sıkıntı yok hiç.
Kanat yanımda değil. Bekir Varoşovası'yla oturuyorum. Ekim'le alakalı bir açık yakalarım diye katlandığım şeye bak.
Ha. Ya moruk o değil de sen aslında bayağı kafa bir çocuksun da. Ekim biraz şey ya, sıkıntılı. Yani anla işte senin gibi değil. Bizim böyle pek frekansımız uymadı galiba o kızla.
Ya aslında öyle değil, çok iyi kız normalde harbiden. Bayağı kafa kız da. Çok kafaya takıyor ya. Vallahi ona da söylüyorum yani bu kadar takma, önüne bak, boş ver, düşünme ama dinlemiyor işte tam.
Neyi takıyor bu kadar kafaya?
Mesela kaza olayı.
Bizi suçluyor değil mi? Söyle söyle. Hadi oğlum daha iyi olmaya gerek yok ya. Sen de bizi suçluyorsun değil mi?
Vallahi Ozan ne yalan söyleyeyim. Başta evet ama...
Şimdi?
Vallahi bana göre yargı dağıtmak bizim görevimiz olmamalı. Ya bunu yapan merciler, yerler var ya.
Okulu akladılar ama.
Biliyorum. Biliyorum da işte demek ki vicdanları aklamak o kadar kolay olmuyor yani.
Kimin vicdanı?
Ekim'in vicdanı.
Anlamadım. Yani gerçekten anlamadım.
Ya şimdi bu Leyla'ya araba çarptığı gün Ekim kızın telefonunu alıyor, karşı kaldırıma götürüyor. Leyla da telefonun peşinden koşarken... Aynen işte.
Ya pardon hani ben öyle üzülünce şey manasında yaptım. Kusura bakma ya. Vicdan azabı da çok zordur bak tüh şimdi. Kıza üzüldüm biliyor musun?
Ozan abi aramızda kalsın olur mu ya? Vallahi kimseye söyleme, gözünü seveyim, şey olmasın şimdi.
Oğlum sen niye dert ediyorsun ki aramızda? <clears throat> Top secret bro, sen merak etme.
Eyvallah.
Güven bana. Neyse.
Nereye gidiyorsun? Kahvem bitmedi daha.
Benim sınıfta küçük bir işim var da sonrasında görüşürüz olur mu? Dikkat et kendine.
Görüşürüz bro. Görüşürüz.
Kemersiz yapmak istediğine emin misin Leyla'cığım?
Eminim.
Her zamankinden daha azimli gördüm seni. Belli ki aşkına bir an önce kavuşmak istiyorsun koşarak.
İkinizden biri benim arkadaşımı bu hale getirdi. Leyla sizin yüzünüzden sandalyeye mahkum oldu.
Beni bırakır mısınız?
Emin misin Leyla?
Eminim.
Çok dikkatli ama.
Ah! Allah! Bu Rabbimin mucizesi. Aslan, al.
Gel. Sandal.
Tamam, tamam yavrum. Tamam. Gel çocuğum.
Süpersin, gel.
Gel çocuğum.
Şöyle yavaş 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 yavaş.
Aman yavrum.
Can, doktor bey haber ver hemen. Leyla ilk adımlarını attı de.
Gel.
Koş.
Çok şükür benim güzel kızım. Allah'ım dualarımızı duydu. Çok şükür sonunda yavrum. Çok şükür. Oh yavrum benim. Ah doktor hanım. Ah doktor hanım. Size de çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Güne bir senin mesajınla bir de havuzla başlamak çok güzel.
Ay sağ ol. Ah benim güzel yavrum.
Ekim? Sen beni mi gözetliyorsun?
Konuşmak istedim sadece.
Konuşmak istedim. Öyle mi? Hadi Ekim. Sen şuna Kanat'la fotoğrafımı kimin çektiğini bulmaya çalışıyorum desene.
Sen mi çektin?
Evet.
Neden yaptın bunu?
Çünkü Kanat istedi. Karşı koyamadım. Ona hayır demenin bedeli ağır olurdu.
Hasta bunlar ya. Hasta.
Doğru söylüyorsun. Ozan'la Melisa da senden nefret ediyor. Seni bu okuldan göndermek için her şeyi yapacaklar. Kanat'a güvenme Ekim. Yanarsın.
Peki sana nasıl güveneceğim ben?
Yaralarımı sadece sana gösterdim. Bu yeterlidir diye düşünüyorum.
Ekim'le oynadığın oyunu bitireceksin. Havuz sefalarınızın, gizli gizli buluşmalarınızın, öpüşmelerinizin bir işe yaramadığını gördük. Durduramadın o yılanı. Bu saatten sonra onunla tek bir kelime bile etmeyeceksin.
Sakin ol. Dün akşam ona bir fırsat verdim. Polise beni ihbar etmesini söyledim. Ama yapmadı.
Ee,
İşte her şey kontrol altında diyorum. Şu anda tam sakinleşmiş durumdayken geri adım atamayız.
bal gibi de atarız. Çok duydum ben bunları.
Melisa güven bana. Şu anda tam kıvamına geldi.
Hayır. Dün de gördük ki bu işin bir yere gideceği yok. Seni dinledik, bitti. Şimdi sıra yeni planlarda.
Merhaba.
Neymiş onlar?
Ee, bugüne kadar onu oyalayarak çenesini kapatamadık. Bugünden sonra onu köşeye sıkıştırarak yapacağız bunu. Onu en zayıf yerinden vuracağız.
Neresiymiş o? Ne yapacağız? Bu sefer havuza biz mi atıp boğacağız?
<laughs> Tabii ki de. Bu seferki başka. Ben diğer Varoşova'yla konuştum Bekir'le yani. Bro ayağında ağzından bir iki kelime laf alırım diye. O da ne yapsın? Saftirik her şeyi döküldü tabii.
Ee, ne söyledi?
Hazır mısın? Meğer Leyla'nın kaza yapmasında Ekim'in de suçu varmış. Yani Ekim'in en yumuşak yeri Leyla. Arkadaşı onu Leyla'dan vuracağız.
Ne oldu sevgilim? Hoşumuza gitmedi mi yeni planımız?
Aa, hoşuna gitmez olur mu? Elbette hoşuna gitti. O da bizim gibi düşünüyor. Kardeşini korumak için ne gerekirse yapar. Değil mi bro?
Ne gerekirse Ozan.
Duy beni, duy beni.